Dur.
Ben aldım bunu.
Ne? Ben almadım. Küfür etme lan. Videodayız. Tamam mı lan? Bana gol alıyor. Dikkat edin. Ama Mert bu arada ilk ilk konuştuğum video ha. TikTok'ta falan da pek konuşmuyorum ben. Vallahi konuşmuyorum.
Zaten severler kimseyi garip sanıyor.
Ben TikTok'ta konuşmuyorum ben pek.
Ben şurada.
Enemies ahead!
Bunu ben biliyorum zaten. O en başta geliyordu. Çarptı duvardan oraya gitti. Biraz beş elli altı buldum. İki tane.
İşte.
Evet.
on dört mü?
Lan ne M dördü? S K S bir de Thompson. Ben şu Uzi'yi alayım ya.
on dört var lan adamda. İki numara değil misin?
Lan ne iki numarası?
Bak mı?
Bak bir bak.
Dört mü?
Abi şunu al. S K S lazım değil.
Şu anki yukarılarda birbirlerini yiyorlar.
Ses var. Oğlum kulaklık olsa daha iyi ses kasarım da kulaklığı bozdum.
Ben gidip
Kulaklığı bozdum ben.
Niye?
Valla bile bile bozmadım da. Kulaklık da yanmıyor.
Çok kötü.
Ben, altı x.
Bu bozuyorum lan bir dakika.
Ben, ben bile bile mi bozdum? Dur, adam duvar arkası. Allah belanı vermesin ya. Geber.
Adam iki numara şurada. İki numara adam şurada.
Enemies ahead!
Sen konuşma Mevlüt. Sen mikrofonu açıp konuşma bakayım. Tamam mı? Ben otomatik eşleşmeyi unutmuşum yoksa şeydi de. Ses var.
Evet.
Aga şu Uzi yerine M P S'yi alacağım. Aha M dört. E, lan Q B Z'ymiş lan.
Al.
altı x var Mevlüt, sana aldım ben.
Evet, evet.
Tamam mı?
Tamam.
Sana altı x aldım ben, ben bir tane. Bir tane daha ses var lan. Var. Ses geliyor.
Tamam.
Bas.
Adamı alınca pompalarım.
Abla pompaladım diyeceğin yere. Oğlum üç altı x var ya. üç tane altı x var.
Ya.
Ben atacağım, bir ses var.
Bakalım.
Allah dolaşıyorum bir yerlere.
dört x de burada. Da adam, bu adam nerede? Bir de o deli gibi kim darıyor etrafı? Zarda darıyor. Lan haritada bile gözüküyor şey şey izi. Adam yok. İyi. Lan Mevlüt az önce var ya, loot sandığımı şey sandım.
Ne?
Adam sandım korktum. Orada mı? Geliyorum lan. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ha helal lan iki numara. Ver lan şunu.
Dur bir kişi daha var. Lan nasıl tutayım, dur be. Lan adamın yumrukla dalıyor. Lan ben nasıl bir psikopatım? Mert elimden silahı bıraktım, adamı yumrukla dalıyorum.
İki numara bana kita tutabilir misin?
İki numara bana kita atabilir misin?
Bende var mı? Yok. Ama nasıl bir psikopatlık yapıyorum lan ben?
Ben ne bileyim.
Al sen. Bana lazım değil. Oğlum sana altı x ver, verecektim ben.
Gel.
Gel attım şuraya iki tane. İki tane değil de bir dört x bir altı x attım.
Ben de var.
Lan o lan ne, neye ihtiyacım varsa al işte. Şu B Z M şey şey dolaşıyorum işte.
Dört, üç, iki, üç, üç, olmuyor.
Bir numara nerede? Dur. Bir numara nerede info at? Lan dur. Bir numara info at, nerede adam? Sıkıyorsun sıkıyorsun bize göstermeyin. Ayıp denilen bir şey var.
Someone has been here.
Mert'le boş boş işaret atıyor deli. Oğlum iki numara oyundan çıktı lan. Yazık. Seni kurtardı. Nereye sıkıyorsun nereye? De bize göster.
Ben de
Enemies ahead!
Ben o tarafa atacak zaten Mert. Nereye atacak? Başka atacak yer mi kaldı?
üç,
Ha? Şu an bir kişi var bir.
iki, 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 bir,
Bir lan. Bizim bizim adam daha hayatta. Kaç leş Mert?
bir,
Bir mi? Benim üç.
hah tamam, alanı öldürdü.
Alanı öl. Lan. Bizim takım arkadaşı kaldı.
Musa, Musa,
I need consumables.
Oğlum bir dakika. Lan bizim takım arkadaşıymış Mevlüt.
Musa, nasıl?
Mevlüt.